Sayın Cumhurbaşkanı hem 14 Mayıs hem 31 Mart yerel seçimleri öncesinde biz artık milletimize ilave bir yük yüklemeyeceğiz diye kameraların önünde, milletin huzurunda millete söz verdi. Bunu hepimiz biliyoruz, hatırlıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı aziz milletimize bu sözleri vermiş olmasına rağmen 2023 yılında 14 Mayıs 28 Mayıs seçimlerinden sonra bir ek bütçe ile maalesef iki katı vergi toplamıştır. 2024 yılında vergiler, hem vergilere yapılan zamlar hem de yeni icat edilen vergiler sebebiyle %200 oranında, yani 3 misli oranda arttırılmıştır. Ve şimdi 2025 bütçesinde bir %44'lük artış daha vergilere getirilmektedir. Yani 2022'ye nazaran 2025'te 6,5 kat fazla vergi ödeyeceğiz demek. Hem 14 Mayıs'ta, 28 Mayıs'ta hem 31 Mart seçimleri öncesinde milletimize açıkça söz verilmiş olmasına rağmen 2022'ye, yani bu sözlerin verildiği döneme göre 2025'te 6,5 kat fazla vergi ödeyeceğimizi bu artışlar sebebiyle altını çizerek ifade ediyorum ve üzülerek söylüyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı bu noktada milletimize verdiği sözü tutmamıştır.